Bunları konuşacağız ilerleyen zamanlarda. <clears throat> Konuyu değiştir. Bir de şey kötü yani. Sonra açtığı her yayında tek seven bendim, en çok seven benim ve benim sinirimi bozan bu. Bir şeyleri şu an anlatamıyorum. Ve bütün hemcinslerim işte adam gerçekten seviyor. Sen ne kadar cazgırsın, bağırıyorsun adama falan. Sinirden ağlıyorum. Doğru ya, buradaki hayatla buradaki bir gitmediği için ve o kadar e, korkunç şeyler yazmışsınız ki ister istemez insan etkileniyor. Yo, Cansel'le aram bozuk değil arkadaşlar. Oradaki insanı trafikte nasıl bir adam olduğuna şahit olmuyorsun. Restoranda nasıl bir adam şahit olduğuna, nasıl olduğuna şahit olmuyorsun. Alışverişte, hastalıkta, sağlıkta, ölümde, kalımda nasıl biri olduğuna şahit olamıyorsun. Aynı yerdeyiz ve ne anlatıyorsan ona inanıyorsun. İster istemez. <laughs> Ya arkadaşlar, ben size bunun cezasını ödeyeceğimi bilsem bile avukatımla görüşeceğim. Size gerçek olduğunu kanıtlayacağım.